Efendim İlyas'ım.
Enişte, az sonra size bir yerde işaret vereceğim. Mekanın içine girin, iyice araştırın.
Hayırdır İlyas'ım?
Araba bir noktada durdu, sonra tekrar hareket etti. Biz arabayı takip edeceğiz. Siz de mekanı kontrol altına alacaksınız.
Tamamdır İlyas'ım.
Şimdi anladın mı ne demek istedim enişte?
Uzatma Zafer, uzatma. Planı ben mi yaptım?
Bu araba gene durdu İlyas.
Ya tamam sen devam et Hakan, bir şey olmaz. Devam et.
Bas bas. Coşkun, Coşkun. Sen az önceki evde kimle buluştun da verdin parayı?
Altan Bey'le.
Enişte, Altan elimde de.
Diyemem İlyas'ım maalesef.
Nereye gitti lan bu? Nereye?
İlyas. Sokağın ortasında mı sorgulayacağız?
Hakan al bunu bagaja koy.
Tufan. Muhtemelen Coşkun'u yakaladı seninkiler. Dayanamaz, konuşur o. Müdahale edip etmemek sana kalmış.
Sabahtan beri telefonlarım susmadı.
Hayırdır abla? Seni kim arıyor olabilir ki?
Bütün ahbaplarım, dostlarım aradı. Feyyaz Behram'ı nasıl öldürür? Sen buna nasıl sessiz kalırsın diye sitem ettiler.
Feyyaz'ın işine karışmam. Feyyaz ne yaparsa doğru yapar deseydin abla.
Maalesef diyemedim. Çünkü yaptığın şey doğru değil.
Ha, sizin yaptıklarınız doğru, benim yaptığım doğru değil, öyle mi?
Sevda'yı kastediyorsan o en azından dostuna dost, düşmanına düşman. Senin gibi orta yolcu değil.
Ben bugün orta yolu bulup Sevda'nın ölmesini engellemek için Hızır'a 40 takla attım. Yeğenim gençtir, cahildir, özür diliyorum dedim. Öyle değil mi Ahmet?
Maalesef öyle hala. İnsanların içinde babam çok zor duruma düştü.
Ama sonunda Hızır'dan söz aldı. Yurt dışına gittiği takdirde dönmemek şartıyla Sevda'ya dokunulmayacak.
Sorun değil. Ben istenmediğim ve sevilmediğim yerde durmam zaten. Hele ki amcam ya da Hızır istiyor diye değil. Ya da ölümden korktuğum için hiç değil.
En azından şu Sevda kadar dik durabilseydin. Feyyaz, çok şey değiştirebilirdin.
Abla aslında ben çok şey değiştirdim ama seni bir türlü değiştiremiyorum. İnsan ailesini değiştiremiyor.
O yüzden mi dışarıda bir aile arayışı içerisindesin kendine?
Abla benim aile arayışım falan yok. Ben ailemi buldum. Senin dediğin gibi. Hazır Sevda yurt dışına gidiyorken sen de onunla gitsene.
Olur Feyyaz. Yeğenim neredeyse ben de oradayım. Sayılı vaktimiz kaldı. Artık daha fazla birbirimizi kırmayalım. Bir tek şey istiyorum.
Tamam. Sen gitmeye razı ol. Dile benden ne dilersen.
Yeğenlerimle arama girmeyeceksin. Neticede onlar benim elimde büyüdüler.
Dedim ya, ne dilersen dile.
İyi, anlaştık o zaman. Sen de asma güzel yüzünü kızım. Biz birlikte olduktan sonra nerede olduğumuzun hiç önemi yok. Tabii halanla birlikte olmak istiyorsan.
Tabii ki halacığım. Sen yeter ki yanımda olmak iste.
Hadi kahvelerimizi içelim de biz hazırlanmaya başlayalım. Ne kadar çabuk gidersek Feyyaz o kadar mutlu olacak.
Ben de bir keyif kahvesi içerim abla. Ha?
Sen Ahmet,
Yok hala. Benim çıkmam lazım. Çocuklarla işim var.
söyle onlara sabaha gelsinler vedalaşmaya.
Peki hala. Geliriz hep birlikte.
Keyif kahvesi içecekmiş. Bu senin son keyfin olur Feyyaz. Sen sofrayı topla kızım. Ortadaki Feyyaz'ın. Sen getir ver.
Hı.
Evet.
Teşekkür ederim. Oh, kahve de kahve olmuş abla.
Afiyet olsun Feyyaz'ım. Son kez elimden iç. Bir daha beni nerede göreceksin?
Abla? Ne yapacaksın oralarda? Tanıdığın kimse de yok kötülük yapacak. Ha? <laughs> Bir de falıma bakarsın abla ha?
Bakmadan da senin geleceğini söyleyebilirim.
Ne oldu ya böyle bir ağırlık çöktü ya. Yemekten midir nedir? Ha? Ah, soda mı içsem ne yapsam? Ah. Ah. Ah, ne oldu ya? Söyle abla söyle, dinliyorum.
Senin bir geleceğin yok.
Nasıl yok?
Nasıl olsun ki Feyyaz? Büyüğüne karşı gelen, onu hiçe sayan, onun düşmanlarıyla ittifak edenin akıbeti belli. Maalesef bu içtiğim ömrümün en acı kahvesi olacak.
Bırak! Bırak onu. Ben senin gibi olmayacağım hala. Sen babamı zehirlemiş olsan da ben senin gibi olmayacağım.
<laughs> Bak, babasını öldürdüğünü öğrenmesine rağmen senin ölmene gönlü razı olmadı. Bu kız var ya abla, çok merhametli ya.
Onun kahve içmesine gerek yok amca. O zaten benim için öldü artık.
Bak, ben senin yerinde olsam bu kahveyi içerim.